Merhaba, bugünkü konumuz akciğer. Sevgili takip edenlerim, biz hekimler acil servise gelen hastalara, ambulansla gelen, acil olarak, gerçekten acil olarak gelen hastalara e, baktığımız vakit bu düşme, travma, trafik kazası, her şey olabilir. E, hastanın yaşayıp yaşamadığını anlamak için önce bilincine bakarız. Bilinç kapalıysa ilk baktığımız yer hastanın gözleridir. Gözlerinde eğer eskilerin söylediği gibi feri sönmüş ise hastanın ölmüş olabileceğini düşünürüz. Tuttuğumuz bir ışık ile göz bebeği, göz merceği dediğimiz pupilla eğer refleks veriyorsa bu refleksi anlamlandırırız. Işıkta pupillalar küçülürler, kendilerini korumaya alırlar. Karanlıkta ise pupilla genişlemiştir. İşte bu genişleme ve e, küçülme göz refleksidir. Işığı tuttuğumuzda bunu görebiliyorsak bu refleksi hasta yaşıyor, göremiyorsak gene hastanın ölmüş olabileceği kanaati bize gelir. Ama bununla yetinmeyiz. Hastanın nabzına bakarız. Boynunda veya el bileğindeki atar damarın atıp atmadığını kontrol ederiz. Bu da bize tam olarak, kesin olarak bir fikir vermeyebilir. Akciğerlerini dinleriz. Akciğerlerden gelen sesler bize hareketleri, sesler varsa sesler veya sessizliği bir dakika boyunca en az dinlemek zorundadır bir hekim karar verebilmek için. Akciğerlerdeki solunum sesleri ve hareketleriyle e, gelen hastamızın yaşayıp yaşamadığı konusunda bir fikir ediniriz biz hekimler. Akciğerler neredeyse tamamı havadan oluşan vücudun cüssesine göre en hafif organıdır. Çünkü içi tamamen havayla doludur. İşte bu bundan dolayı da Hint Avrupa e, dillerinde e, akciğerlere hafif anlamında lung, lung veya langen gibi e, isimlendirirler. Latincesi ise pneumo, pulmones'tir. Yani bunların hepsi havayla ilgili. Akciğerlerimiz havayla vücut arasındaki, canlılık arasındaki adeta bir arayüzdür. Çünkü eski kadim dinler Hint, Çin, Ayurvedik ve Yunan e, dillerinde, Grek e, dinlerinde akciğerler için insanın varoluşunu ruhlarla irtibatını sağlayan bir organ olarak görürler. Çünkü bu saydığım kadim dinler havanın içerisinde ruhlar, periler ve enerjilerin olduğuna inanırlardı. Ruhlarla, havadaki ruhlarla insan bedenini vücudun arasındaki ilişkiyi sağlayan akciğerlerdir. Çünkü havayı bu şekilde içimize alıyoruz. Ruhu içimize alıyoruz. Gene kadim dinlerde inanılan gibi Tanrı insanı çamurdan yaratıp üfleyerek onlara bir can verdi. Üflemek, nefes, can demek. Demek ki nefes ile varoluş simgeleniyor. Akciğerler biliyorsunuz havayı içeri aldıktan sonra gırtlak vasıtasıyla o kelime dediğimiz sözü oluştururuz. Nefes giriyor, akciğerlerimize çıkarken bazı sesler çıkartıyor ki buna, bu sesleri biz kelimeler, sözler şeklinde ifade ediyoruz. Söz, Yuhanna İncil'inde ilk başlayan önce söz vardı. İşte bu ruhla beden ve varoluş arasındaki anlamlandırmadır. Gene İslam'ın Kur'an-ı Kerim'inde ilk ayet ikra, oku, yani söz çıkar anlamındadır. Böyle başlar. Akciğerler nefes aldığımız ağızdan, boynumuzdan geçen gırtlaktan sonra trakea dediğimiz bir nefes borusuyla ikiye ayrılır. İki akciğerim, sağ ve sol akciğerlere iki dal olarak geçer ve ta uçlara kadar incelerek bu iki boru, bronşlar dediğimiz incelerek, dallanarak uçlara kadar gelir. Alveoller dediğimiz kesecikler, hava keseciklerine kadar ulaşırlar. İşte biz buna bronş ağacı deriz. Adeta bir ağacın dallanması gibidir. Hava alırken bu dallardan en uçlara kadar gelir, kanla karşılaşır. Oranın damarlanması da çok iyidir. Alveollerdeki kanla karşılaşıp oradaki oksijeni, kendisindeki alınmış olan havanın içindeki oksijen verilerek karbondioksit ile değiştirilir, alınır ve tekrar bu akciğerlerimizden hava dışarı çıkar. Demek ki hayat olan oksijenle kirlenmiş havanın birleştiği, metabolize edildiği yer akciğerdir.
Bronş ağacı dediğimiz şey gerçekten tıpkı ağaçlar gibi bir gövde, dallar ve yapraklar düşünün. Bu yapraklar ile esasında ağaçlar da oksijeni alıp karbondioksit veriyorlar. Gece ve gündüz tersini yapıyorlar bunun. Metabolizmayla oksijen de dışarı veriyorlar karbondioksit alıp. Vücudumuzdaki bu hayat ağacı dediğimiz bronş ağacı hayati bir organımızdır. Doktorlar akciğerleri dinlerken bazı sesler tarif ederler ve alırlar. Mesela timpanik sesler, sonor sesler, mat sesler dediğimiz sesler alınır. İçi boş bir borudan çıkan ses sonorik bir sestir. Çınlama tarzında bir ses çıkartıyorsa bir engele çarpıp çıkan bir ses, metalik bir ses, timpanik bir sestir. Eğer bu sonorite ve timpanik sesler kaybolan stetoskop dinleme aletiyle akciğerler üzerinde gezinirken kaybolduğunu görüyor, görmüşsek burada dolu katı bir e, cisim var demektir. Bir tümör olabilir, akciğere ait yabancı bir şey olabilir. İşte biz normal alıştığımız timpanik, sonorik sesleri dışında ses alamadığımızda burada bir kitle, bir ur, bir tümör var diyebiliriz akciğerleri dinleyerek. Doktorlar bunu başka aletlerle tabii ki doğruluyorlar şüphelendiğimiz. Çünkü hekimin ilk yapacağı şey şüphedir. Bilim şüphe üzerine kurulmuştur. Bilim sorular üzerine kurulmuştur. Doktorun karşısındaki hasta hakkında birçok soru aklına gelir ve onlara cevap arar hekim. Biz akciğerleri dinlerken aynı zamanda kalbi dinleriz. Kalbin çıkardığı sesler, takıldığı yerler, kalp kapacıklarının sesleri ayrı bir konudur. Onu anlatmayacağım ama akciğerlerle kalp arasında sesler bakımından bir ilişki vardır. Örneğin koahlı bir hastayı biz dışarıdan akciğerlerini dinlemeden de onun koah olabileceğini anlarız. Kapıdan içeri girdiğinde koahlı hastanın nefes alışverişi farklıdır. O hırıltılı sesler agonideki ölü bir insanın çıkardığı sesler gibidir. Ancak o canlıdır. Akciğerler fonksiyonunu yapamamaktadırlar. Bronşlar doludur ve farklı sesler çıkarmaktadır.
Koahlı hastalar için bunu söyleyebiliriz. Bu koahlı hastanın koah gelişmeden önce kim bilir nasıl aryalar çıkartıyor, nasıl crescendo ve decrescendo müzik sesleri çıkarttığını, ne tenörler ne baritonlar koahlı da olabilir. İşte koahlı hasta bu seslerini kaybettiği vakit esasında bu büyük bir kayıptır. Müziğin insan vücudundaki, insan ruhundaki etkisini kaybetmesi demektir. Koah akciğerler için çok önemli bir hastalıktır. Akciğerlerimizi koahtan koruyalım. Önce temiz hava, sigarasız, egzoz borusuz, karbon atıkları olmayan bir hava canlılığın temeli. Bu havayı temin edelim. Kendinize iyi bakın sevgili takip edenlerim.